Hepimiz yüksek motor sesinin aşığıyız, farkındayım. Tabii ki de şunlardan bahsetmiyorum. Ama bununla beraber maalesef egzoz gazları da dünyamıza yayılıyor. Peki eğer size egzozdan sadece su çıkan bir motor olduğunu söylesem tepkiniz ne olurdu? Aslında bu şu anda mümkün ve aramızda. Her ne kadar layığıyla mühendislik konuşacak noktaya gelmediğimiz için Karsan firmasının uzun yıllardır geliştirdikleri hidrojen yakıtlı otobüslerinden haberiniz olsaydı bunu bilirdiniz. Her ne kadar bir hayal ürünüymüş gibi bahsediyor olsam da aslında Fuelcell teknolojisiyle bu mümkün. Fuelcell'ler hidrojeni yakıt olarak kullanarak bir benzinli motora göre tam 2 kat verimli çalışabiliyorlar. Bunun sonucunda 2 kat fazla güç ve bunu tamamen eşit yakıt miktarı ile yapıyorlar. Yani aslında 2 kat menzil kazandırıyorlar. Eğer aracınızda bir hidrojen yakıt tankı bulunsaydı bu anlattığım Fuelcell teknolojisiyle mümkündü. Her ne kadar çığır açan bir teknolojisi olsa da ne yazık ki hidrojen motorları da elektrikli motorlar gibi ses çıkarmadığından belki de hayatımızda çok kabul edemeyiz.